Senin yüzünü yumruklayacağım.
Hayır.
Hem de yüzünün ortasından.
Hayır. Hayır.
Bu ayakta kalma okuludur. Ve sen kaldın.
Tüt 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 türürüt.
Hey, bunun için lisansın var mı?
Beni canlı yakalayamazsın. Tık tık.
Kim o?
Ben kapıyım kardeş.
Havuçların gözlere yararlı olduğunu duydum.
Beni kandırdın. Selam. Selam, selam, selam. Olamaz. Oh, bir yavru köpek.
Hayır, onun bir bıçağı var.
Yalanı boş ver, namaza başla. Abuzittin kıllı bağcı.
Selamun aleyküm burger.
Ben eskiden bir inektim.
Oh.
Şimdi göreceğiniz en komik şeyi çok uzaktan göreceksiniz.
Ya oğlum ne yapıyorsun, salak mısın?
Buf.
Vur onu.
Oxford mezunuyum ama saat okumayı bilmiyorum.
Ne çiziyorsun?
Ayı çiziyorum işte, ne çizeyim? Lan. Pet Shop battı, kedi lazım. Uçak geliyor.
Buralarda doktor var mı?
Ben doktorum.
Sordum mu ki?